Şimdi Bismillah dedik. İlk işletmeye geldik. Şöyle ahırın içerisini bir sizin için çepeçevre bir video çekeyim. Görüntüleri görün. Burada sağılır durumdaki inekler. Burada inekler. İşletme sahibimiz şu abi. Ve şimdi sizin için bunların incelemesine başlıyorum. Elimden geldiğince böyle çekmeye çalışacağım ama dediğim gibi elimden geldiğince kimseyi de oyalamamak için, işletme sahipleri de huzursuz oluyorlar çünkü burada. Elimden geldiği kadar hayvanları inceledikten sonra sizinle paylaşacağım. Bu olmaz. Buna işaret koy. Şöyle fazla meme var bunda. Buna bakacağız. Evet, sizin için seçtiğim hayvanlardan bir tanesi bu. Dişi spermalı. Maşallah. Evet, ikinci hayvanımız bu. İnceledik her yeri, dört dörtlük, memeleri, her şeyi güzel bir hayvan. Çıkan şu hayvanı bıraktık. Yapısı küçük. Küçük yapılı olduğu için bu arkadaşı eledik. Evet, bu kızı aldık. Şöyle bir dönsün, yürüsün arkadaş. Evet, onu aldık. Hayırlı olsun. Arasına bakın. Evet, bu kızı da aldık.
Bu kızı eledik. Bu kızı eledik. Yapısı küçük yapılı. Bize uymaz. Bu kızı almıyoruz. Görüntüsü güzel olmasına rağmen arkada bir tane fazla memesi var. Evet maşallah bu kızı aldık. Güzel. Evet. Evet bu kızı aldık. Haydi. Maşallah. Tamam bunu salsın. Evet. Bir de bu kızı aldık. Toplamda yanlış saymadıysam 12 tane gebe düvenin içerisinden sizin için 6 tane ya da 7 tane düve seçtim bu işletmeden. Yaptığımız seçim hayırlı uğurlu olsun. Mesela şu kızı seçtik. Şu kız bizim. Şurada beyaz bir pamuk prensesimiz var. Şu bizim. Şunu küçük yapılı diye eledik. Şunu aldık. Evet, yaptığımız bu seçim sabah Bismillah dedik ilk seçimimizde hayırlı uğurlu olsun inşallah. Burada mesela elediğim hayvanlardan bir tanesi şu hayvanı eledik. Yapısı hiç hoşuma gitmedi. Şu hayvan güzel bir hayvan ama fazla memesi var diye eledik. Şu hayvan güzel bir hayvan, X bacak diye eledik. Bunları bıraktık. Hayırlı uğurlu olsun.